Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine yollardayız. Bugün aslında Serhat yollarda. Onun ehliyet sınavı var bugün. G ehliyeti. Son seviye. Yani bunun daha ilerisi yok.
Profesyonel ehliyet.
Profesyonel e, sürücü ehliyeti.
Full G license diye geçiyor galiba.
Hmm.
Bende G iki var. Sizce bu sınavdan geçebilir miyim, geçemez miyim? Yorumlara yazın. <laughs>
<laughs> Evet, güneşli bir Toronto sabahından herkese merhaba diyeceğim ama saat on iki. Güzel bir gün. Serhat için başarılar dileyelim.
Güneş gözlüğümü unutmuşum. Meltem'in güneş gözlüğünü takıyorum ters.
Evet. Ee, gözleri mavi olduğu için hassas olduğunu savunuyor ve güneş hemen gözünü etkiliyor.
<laughs> Benim çabuk etkileniyor. <laughs>
Sanki bizimki renksiz. Tamam ya. Evet arkadaşlar, Serhat'ın bu üçün...
Arkadaşlar üç defa bu profesyonel G ehliyet sınavına girdim. Türkiye'de araba kullanıyorsanız, İstanbul'da araba kullanmayı öğrendiyseniz, Türkiye'de araba kullanmayı öğrendiyseniz, yeni bu Kanada'ya geldiğinizde Ontario eyaletinin veya işte Kanada'nın da olabilir genel kurallarına alışmak çok zor. Yani çünkü devamlı böyle beş saniyede bir, beş ile on saniyede bir böyle aynalara devamlı bakmanızı istiyorlar yani. Devamlı aynaları check etmenizi istiyorlar. Düz yolda giderken bile. Dönüşlerde kör noktalara bakmak için böyle dönüp bakıyorsunuz hareket halindeyken sağınıza solunuza. Manyak manyak işler yani.
Manyak manyak işler. Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şak beni, öp beni, yut beni, yala beni, şak beni, öp beni, yut beni, yala beni, şak beni, öp beni, yut beni, yala beni, şak beni.
Evet, bu arabalar sınava girmek için bekliyorlar burada, değil mi?
Bunlar kurban.
Evet, bunlar kurbanlar.
Kurbanlar dizilmişler sıraya. Bakalım neler gelecek başımıza.
Evet. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım yani, gerginim biraz. Çünkü üç defa girdim sınava. İkisini de burada girdim bu arada. Son iki kaldığımda. Yani ama o zaman daha yeni gelmiştim. Yani bir üç sene falan oluyor.
Şu an bayağı gezdin arabayla. Her türlü arabayı kullandın.
Evet, eyalet eyalet gezdiğimiz de oldu yani. Bazı eyaletlere de gittik. Ondan sonra. Yani geçeceğimi düşünüyorum. Dün videoları da izledim. Kuralları hatırlamak için. Bununla ilgili videolar falan var artık YouTube'da yani. <laughs> Ondan sonra bakalım. Deneyeceğiz şansımızı. Olmazsa canımız sağ olsun. G iki ile devam edebiliyorum zaten. iki bin yirmi üçe kadar zamanım var G iki ile. Ondan sonra e, sanırım onun zamanı doluyor ve tekrar e, sınava girmem gerekiyor. O zamana kadar G'yi almam lazım. İşte üç senedir girmiyordum. Bir gireyim deneyeyim dedim şansımı. Bakalım.
Başarılar.
Teşekkür ederim. Sınav sırasında gözlük takıp takamayacağımı gözetmene soracağım. Eğer izin verirse gözlük takacağım. Çünkü biraz güneş var. Ama bakalım yani.
Bir tane kurban gitti.
Aynen.
Bir tane daha gitti. Görüşürüz guys.
Good luck. Burada sınava Türkiye'den farklı olarak kendi arabamızla giriyoruz. Ben Türkiye'de ehliyetimi iki bin dokuzda almıştım. Ee, bir on üç sene oluyor.
Evet arkadaşlar, sırayı gördünüz. Meğerse bu sırayı beklemeye gerek yokmuş.
Evet, sırayı beklemeye gerek yokmuş. Gidip sordum kapıdaki görevliye. Ee, dedi ki sen bir de gel. biri yirmi altı geçe sınavın başlayacak çünkü. Orada bir kayıt işlemi var. Onu yapacağız. Ondan sonra arabaya gelip bekleyeceğim. Sonra da işte gözetmen gelecek. Bir on beş dakikalık sınava gireceğiz. Sonra bakalım ne olacak göreceğiz.
Peki arabayı nereden kiraladın?
Communauto ile kiraladım. Bunun saatlik ücreti on beş dolar. Benzini içinde, yakıt masrafı vermiyorsunuz ekstra. yüz kilometreye kadar kullanabiliyorsunuz rahatlıkla. yüz kilometreden sonra e, ekstra bir ücreti vardı galiba, öyle hatırlıyorum.
Peki yakıtın bitti diyelim.
Hı.
Nasıl yapıyorsun? Hani kendi kartını alıp onlara faturasını mı veriyorsun yoksa?
Yo, şeyde hemen Torpedo'da bir tane kredi kartı var.
Nasıl oluyor?
Communauto'nun kredi kartı.
Hı hı.
Ondan sonra o kredi kartıyla e, herhangi bir benzinlikten alışveriş yapabiliyoruz. Bu arabayı sadece downtown'daki bir aplikasyonda görebileceğimiz belli bir bölgeye park edebiliyoruz. Yani sen çok uzakta oturuyorsan oraya evin önüne park edersen eğer tamamen e, bırakamıyorsun arabayı. Anahtarın yanında olması lazım. Ama belirli olan bölgede arabayı park ederseniz bunu torpidoya takıyorsunuz. Şurada bir Şeyi var. Bunu yerleştiriyorsunuz. Flash bellek gibi, U S B gibi. Ondan sonra arabadan çıkabiliyorsunuz ve a-, aplikasyona girip logout yapıyorsunuz. Daha fazla para ödememiş oluyorsunuz böylece.
Nasıl? Hı.
Kusura bakmayın, biraz gerginim, ee, sınava gireceğim için.
Evet, hissettim.
O yüzden çok konuşamıyorum yani. Gergin olduğum için işte hep beraber sınava giriyoruz. Siz de bize destek oluyorsunuz. Yine sınava girerken de beraberiz. Bu arada gittikçe çoğalıyoruz arkadaşlar gerçekten. Son zamanlarda etkileşimimiz çok arttı. Biz, e, sağ olun destekleriniz için. Yorum yapıyorsunuz, like atıyorsunuz. Unutmuyorsunuz. E, çok teşekkür ederiz. Motivasyonumuz çok arttı sayenizde. Çok teşekkürler gerçekten. E, devam edeceğiz. İstediğiniz gibi sizin istekleriniz oluyor. Onları da çekmeye devam edeceğiz. Aklımızda planlar var, projeler var. Onları da çekmeye karar verdik. Onları da çekeceğiz. Bakalım neler olacak görelim.
Çekeceğiz, editleyeceğiz, paylaşacağız. Çok iş var.
Evet, o işleri Meltem yapıyor. Edit işlerini.
Yazıyı koy buraya Meltem. Buradan şu geçsin. Şunu kes, çok gereksiz olmuş. Beklemeye devam.
Biz yemedik yani, yemişler.
Aynen, torpidoda bulduk.
Araba daha çok yeni yani. Şöyle göstereyim. Araba da on yedi bin üç yüz otuz sekiz kilometrede. Kia Rio. Büyük ihtimal şey bu araba yani. Bu senenin arabası bile olabilir. iki bin yirmi iki bile olabilir, bilmiyorum. Ya da iki bin yirmi bir model. Şöyle.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw.
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda bambaşka bir günde ve bambaşka bir zamandayız. Ve bambaşka bir yerdeyiz.
Evet arkadaşlar, bir hafta sonra bu videoyu çekiyoruz. Nedeni benim sakinleşmemi bekledik. <laughs>
Bir hafta sürdü.
Ya arkadaşlar, dördüncü kez G sınavından kalmış bulunuyorum. Şimdi bu G sürücü sınavı ne diye soracak olursanız, şimdi birazcık size Ontario eyaletinin ehliyet sisteminden bahsedeyim size.
Ee, Ontario eyaletinde hiç ehliyetiniz yoksa ilk önce G bir dediğimiz yazılı sınava giriyorsunuz. Test oluyor bu. İşte burada belli başlı trafik levhaları vesaire temel bilgileri ölçen bir sınav oluyor bu. Ondan sonra bu sınavı geçtikten sonra G iki denilen e, profesyonel ehliyetle G bir ehliyeti arasındaki seviye oluyor. Bende şu an G iki ehliyeti var. Bu iki ehliyet arasındaki ehliyet var. Bunu da beş yıl boyunca kullanabiliyorsunuz. beş yıl sonrasında tekrar onu ya G'ye upgrade etmeniz gerekiyor, yükseltmeniz gerekiyor. Ya da e, tekrar bütün prosesi, bütün süreci yeniden e, alıyorsunuz. Bu sebepten ben de şimdi G iki ehliyetimi alalı bir üç sene falan olduğu için dedim ki artık G'ye gireyim, tekrar bir şansımı deneyeyim. Geçebilirsem alayım diye düşündüm. Hani herhangi bir acelesi falan yoktu ama denemek istedim. Yine kaldım. Hem de aynı yerde kaldım. Ne diyorsun Meltem bu durumlara?
Artık başka bir yere denemen gerektiğini düşünüyorum.
Başka bir yerden sınavı randevu alıp orada girmeyi düşünüyorum.
Ya da gerçekten kurallara yüzde yüz uyman gerekiyor.
Neden kaldığımı da anlatayım size. Şimdi arkadaşlar ben araba kullanmayı İstanbul Koca Mustafa Paşa'da öğrendim. Yani Sur içinde. Yani ben İstanbul'da trafikte olan bir sürücüyüm yani. Yıllardır sürücüydüm daha doğrusu. Ben ehliyetimi Türkiye'deyken iki bin dokuz yılında aldım arkadaşlar. Yani iki bin dokuz yılından beri ehliyetim var. Uzun yıllarda Türkiye'de arabada kullandım. Ama şöyle bir sorun var. Eğer siz Türkiye'nin kurallarına alıştıysanız Kanada'nın kurallarına alışmanız zaman alabiliyor. Ben de o yüzden şu profesyonel ehliyeti G olan sınıfı henüz alamadım. Bu arada ben şu an G iki ile bütün normal araba kiralayabiliyorum. Araba istediğim gibi kullanabiliyorum. Hiçbir problem yok. Ama arabalı bir işte çalışacaksanız, ticari amaçla kullanacaksanız veya daha uygun sigortadan teklif almak istiyorsanız, sigorta her ay ödediğimiz bir sigorta ücreti oluyor araba aldığımız zaman. O yüzden G ehliyetiniz olması her zaman daha iyi diye ben de denedim şansımı. G sınavından neden kaldım? Daha önce bir kere yanlış dönüş yaptım, oradan kaldım. Çünkü burada mesela şöyle bir kural var. Kırmızı ışıkta sağa dönebiliyorsunuz genelde Ontario eyaletinde. Bir kere tamamen durup sağa solu kontrol ettikten sonra eğer yol müsaitse, e, yaya geçmiyorsa falan sağa dönebiliyorsunuz. E, sola dönüşlerde de e, yeşil ışıkta tekrar sola dönebiliyorsunuz ama karşıdan gelen araca müsaade etmeniz gerekiyor. Yol önceliği onda oluyor. Sola dönüşlerde de bu şekilde. Bir de burada sarı ışık dur demek. Yani biz Türkiye'de sarı ışıkta geçeriz genelde. Ama burada sarı ışık dur demek. Ee, ben bunun gibi hatalar yüzünden bu, bu söylediğim şeylere, kurallara uymadığım için daha önceki sınavlarda kalmıştım.
Yeni geldiğimde girdiğim sınavlardı bunlar. Ama geçen hafta neden kaldım? Geçen hafta kalmamın nedeni her şey mükemmeldi. Bütün her şeyi yaptım. Hatta sınavın sonlarına doğru ben artık içimden oh be geçtim falan diyordum yani. Ama e, o sağ şeritte yavaş yavaş giderken e, önümde bir otobüs durdu. Ben de durdum. Mesafemi de korudum. Çünkü onlar Kanadalılar çok dikkat ediyorlar böyle şeylere. Gözetmenler. Ondan sonra adam dedi ki yani güvenli hissettiğin zaman şerit değiştirebilirsin. Sola geçebilirsin. E, ben de güvenli gördüm. Arkamdaki araba durdu, müsaade etti. Öndeki arabada da mesafe vardı. Yani bu iki araba arasında benim geçeceğim şeritte bir arabadan fazla bir boşluk vardı. Benim için geçilebilir gayet güvenli bir alan yani. Ondan sonra ben de geçtim. Adam demez mi sen yeterli mesafeyi korumadın ya öndeki araç dursaydı sen durabilecek miydin? Yani dururdum çünkü hızım çok hızlı gidemezsin yani orada yavaşça. Ya şerit değiştirmişsin yani öndeki durursa ben de dururum. Dedim yani dursaydı ben de dururdum. Bence safe'ti falan dedim. İşte sen regülasyona uymuyorsun, kurallara uymuyorsun. Bence sen biraz daha buna çalış dedi ve beni bıraktılar sınavdan. Yani biz ara sokaklarda, daracık ara sokaklarda çift yönlü gidip gelebilme <laughs> yeteneğimiz var yani. Bunu İstanbul'da olan arkadaşlar bilirler. Ama tabii burada durumlar farklı oluyor. Öyle işte bu yüzden de ben de kaldım arkadaşlar. Yani genel olarak durum bu.
Peki bu sınava kaç para verdin?
Bu sınava doksan yedi dolar. Yanlış. Ya seksen yedi ya doksan yedi dolar. Şu an tam hatırlayamıyorum.
Bir de bu sınava kendi arabamız, kendimiz araba kiralayıp gittik.
Aynen. Bir de araba kiralama masrafım oldu. Bir yüz elli dolara falan tekabül etti bu.
Peki G'yi aldığınız zaman ee, ne olacak G'den sonra?
Hı.
Tekrar expire oluyor mu ehliyetin, yoksa ne yapman gerek?
G'yi aldığınız zaman sınırsız kullanabiliyorsunuz. Sadece beş yılda bir yenileme ücreti.
Kartı mı yenileme?
Kartı yeniliyorsunuz yani. Yoksa G ehliyet aldığınız zaman sorununuz kalmıyor.
Tekrar bir sınava girmiyoruz yani.
Aynen, o tamamen o sürücülük bence şeyini tamamlamış oluyorsunuz yani. Arkadaşlar göçmenliğin zorlukları çok fazla. Yani siz kendi ülkenizde çok iyi araba kullanabilirsiniz, çok iyi işlerde çalışabilirsiniz. Geldiğiniz ülkedeki tecrübeleriniz orada kalıyor tamamen yani. Tabii ki artıları var tecrübelerinizin, iş tecrübelerinizde artısı var, sürücülüğünün de artısı var. Ama bazı konularda adaptasyon sorunu yaşıyoruz hala. Ben hala yaşıyorum yani. üç seneye geçmesine rağmen dört sene olacak neredeyse. Hala ben de yaşıyorum. Ee, bu da böyle bir tecrübemizdi. Sizle de paylaşmak istedik bu tecrübeyi tabii. Buraya geleceklere, ehliyet almak isteyenlere, burada yaşayan arkadaşlara kendi tecrübelerimi anlatmak istedim. Umarım siz de benim yaptığım hataları yapmazsınız eğer sınava girerseniz ve kolayca geçersiniz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz.
Yorum yapıp destek olursanız çok seviniriz. Ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Görmek istediğiniz videoları yorumlara yazabilirsiniz. Çekebildiklerimizi çekmeye çalışıyoruz. Tecrübelerimizi sizinle paylaşmaya çalışıyoruz.
İşte bu videoyu neden o gün çekmediğimizi anlamışsınızdır. Bugün bile gerildiği için kendisi.
Evet, anlatırken bile geriliyorum arkadaşlar.
Gergin bir konu. Evet.
Sınava girmek gerçekten insanı çok geriyor. Bir sürü video vardır belki bununla alakalı, bilmiyorum. Yani biz burada çevremizden de çok duyuyoruz. İnsanlar G Y sınavına girerken işte ilk kez girip geçen ben çok az duydum yani. Genelde insanlar iki defa giriyorlar. Üç belki dört. Biraz ben kendi farkımı ortaya koyduğumu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.